Abdestsiz okumak, e, tabi namaz abdesti ve gusül abdestini de e, beraberce zikredecek olursak e, önce gusülden başlayalım. Bir insan e, gusülsüz iken Kur'an-ı Kerim'i ne ezberinden ne de dokunarak hiçbir şekilde okuyamaz. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri cünüp ve hayızlı olan bir insan için okunması kesinlikle haramdır. Bu konuda hadis-i şeriflerde vardır. Efendimiz bunu yasaklamıştır. O yüzden e, büyük abdest dediğimiz, yani cenabet kendisinde bulunan kişi Kur'an-ı Kerim'i hiçbir şekilde okuyamayacaktır. Peki namaz abdesti olmayan kişi, e, bu kişinin durumu nedir? Bu kişi normal şartlarda Kur'an-ı Kerim'i ezberinden veya Kur'an-ı Kerim'e dokunmadan bakarak okuyabilir. Bu ikisinde de bir beis yok, bir problem yok. E, fakat abdestsiz bir kişinin Kur'an-ı Kerim'e dokunması caiz değildir. La yemessul Kur'ane illa tahirun diye hadis-i şeriflerde Efendimiz bunu beyan ediyor. Kur'an-ı Kerim'e ancak abdestli olan, temiz olan kişiler dokunabilir. O yüzden bir insan eğer namaz abdesti yok ise Kur'an-ı Kerim'e, mushafa temas etmesi, dokunması caiz değildir. E, ya e, Kur'an-ı Kerim açık olur, oraya bakarak dokunmadan okur. Ezberinden aynı şekilde yine okuyabilir veya bir hariçten bir selpak olabilir, bir mendil olabilir. Yani Kur'an-ı Kerim'e bitişik olmayan dışarıdan bir şeyle sayfalarını çevirerek yine bu şekilde de okuyabilir. Mushaf ile alakalı hüküm bu şekilde. Fakat bugün tabii teknolojinin de gelişmesiyle artık tabletlere Kur'an-ı Kerim uygulaması indiriliyor. Cep telefonlarına indiriliyor ve buralardan okunabiliyor. Evvela şunu ifade edelim. Aslında bu edeben çok da tavsiye edilebilecek bir şey değildir. Her ne kadar artık şartlar buraya bizi götürse de yine biz bunu alışkanlık haline getirmemeliyiz. Kur'an-ı Kerim'i mushaftan, bizzat kendisinden okumamız en güzelidir. Yani biraz sonra cebimize koyacağımız, yere atacağımız bir alet üzerinden Kur'an-ı Kerim'in e, okunması, tilavet edilmesi çok da hoş bir durum değildir. Fakat okunacak olursa e, bu ekrana temas etmek abdestsiz bir şekilde e, caiz midir değil midir konu noktasında iki farklı bakış açısı var e, gün, günümüz uleması e, içerisinde. Çünkü e, neticede bu çok eski bir konu değil. Yani e, eski şartlarda kitaplarımızda tablet veya bilgisayarla alakalı bir hüküm bulmak mümkün değil ama günümüz fukahası bu meseleyi iki farklı şekilde düşünmüşler. Ee, birincisi bu bir yansımadan ibarettir. Yani Kur'an-ı Kerim'in mushaf e, haliyle şu ekrana yansıtılmış hali aynı değildir. Çünkü o dokunmanın haram olduğu e, Kur'an bizzat mürekkeple, kalemle yazılmış olan mushaflardır. E, bu ise bir yansımadan ibarettir. Yani tıpkı Kur'an-ı Kerim'in sayfasını götürüp mesela bir suyun üzerine tutsanız, o sayfadaki yazılar suya yansısa, siz o suya dokunabilir misiniz? Dokunabilirsiniz. Oraya yansıdı diye suya dokunmanız haram olmayacaktır. E, telefon ve tablet gibi şeylere e, Kur'an-ı Kerim'in yazısının çıkmasını da aynı böyle bir yansıma olarak görmüşlerdir. Fakat diğer bir e, grup ulema e, bunun e, yansıma gibi olmayacağını, çünkü her döneme ait farklı yazım şekilleri olabilir. Eskiden evet direkt mürekkeple E, bu kitaplara yazılıyordu, sayfalara, kağıtlara yazılıyordu ama günümüzde artık öyle bir hale geldi ki ekrana da yazı olarak çıkabiliyor. O yüzden bu yazı böyle bir yansımadan ibaret değildir. Tıpkı mushaf gibidir görüşü de var. Şimdi bu iki bakış açısıyla meseleye baktığımızda ihtiyata uygun olan hangisi ise onu almak lazım. E, netice itibariyle e, şu an neredeyse tam bir mushaf gibi önümüze bir yazı çıkıyor. Kur'an-ı Kerim ekranın, yani telefonunuzun ekranında Kur'an-ı Kerim bildiğiniz normal sayfa gibi beliriyor ise bu artık bir nevi yansımanın da biraz ötesine geçmiş, tıpkı mushaf haline almış oluyor. O yüzden ihtiyaten burada abdestsiz bir şekilde o ekrana temas etmek caiz olmayacaktır. E, böyle bir okuma, yani temas edeceksek o zaman mutlaka namaz abdestimizin de olması gerekir.